Ne yapıyoruz?
Elektriğe ampul mampul orada.
Şu Reinforce'a mı gittik bir anda? Yoksa Pilgrims'a mı? Pilgrim'e gidiyoruz.
Gel Pilgrims'e gidelim. Oğlum şu yavaş yürümeyi ben daha önceden keşke bilseydim amına koyayım.
Bayağı kasıyor STR ya.
Aynen.
Stamina işte, STR ne ya? Beynim eridi. Bunu oynamaktan beynim eridi. Konuşamıyorum artık. Sadece robot.
Adamlar yok yok, başka yerden geliyormuş.
Ulan ya o kadar güzel spawn'da doğduk ki bir kere de şey bu spawn'da doğduğumuz zaman 29 dakika olsun map ya.
Harbiden ha, geçmiş zaman.
Kanka direkt önümüzdekileri vuruyoruz normalde. Bu şeyde bu spawn'da bizim doğduğumuz spawn'da. Burada şurada bir yerde bir tane daha spawn var, onu vuruyoruz. Sonra dümdüz içeri koşuyoruz da. Amına koyayım yeri. Ne oğlum adamlar 3. Oo. Kanka içeri girmeyin sakın. Çok tehlike. Peki şimdi şunun tepesinden bize zınk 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 koymazlar mı?
Olabilir.
Bir çıldıralım burada. Göreceksin değil mi? Yokmuş. Vallahi koyacaklar gibi bu arada. Hadi hayırlısı. Bir öne baksak ya ilk önce ya sonra içeri girelim. Ne diyorsunuz? Gelen giden var mı diye.
Hı hı.
Ön dediğin.
Şu buranın ön tarafı direkt şey ya, aşağıya görüyor ya.
Hiç görecek.
Görecek misin hiç dikkat et.
Önde gelen giden yok. Girelim bence, yok kimse.
Girelim kanka.
Görünürde kimse yok. Mayın.
Mayın mı?
Ha. Sen stun mayını attın değil mi?
Evet.
Bekle izle.
Patlasana.
Gelen seni stunlayacak, sonra benim yanan alev gazımı yiyecek.
Beyler bana cooling fan lazım, bulan alırım.
Ben de ampul arıyorum.
Ama o sana da lazım.
Ne kanka, cooling fan mı? Sıkıntı yok, ben toplarım sonra ya, ben şeye gidiyorum. Üste.
Bana parti simgesi lazım.
Sıkıntı be kardeşim.
Simge.
Lanet olsun abi, AK Partisi'dir.
Öyle demiyoruz abi.
Aha, ampul buldum.
Fikir belirtmiyoruz abi. Sadece imgeliyoruz.
Fikir belirtme hakkımız yok ki zaten, ne belirtelim.
Fikri başka biri belirtsin abi. Oradan çıkarımı başkası yap. Bir şeyler olayı.
Abi bir tane cooling fan yok ya, amına koyayım.
Oğlum bir şey sıkıyor lan. O ne?
Evet, bir şeyler olayı dışarıda da ayıkamadım tam.
Ben gidiyorum tepeye. Göz gezdireyim. Allah gelme gelme. Ya. <laughs> Aşağı iniyorum kanka, görmüyor musun ya? <laughs>
Beyler bitti bura, çıkalım. Bir sikim yok.
Dışarıda adamlar var.
Ne?
Of, dışarıda adamlar var.
Yani diyecek hiçbir şey yok.
Kanka ama aşağı iniyorum, görüyorsun tepeden dangır dangır.
Ben de yukarı çıkıyorum aşağıdan yukarı. Dangır dangır. Sen de görüyorsun.
Ya işte. Oğlum hayır, ben E'ye bastım bile çoktan zaten.
Ben basmadım kardeşim.
Nasıl <laughs> Nasıl durduracağım bunu?
<laughs> Ben F'ye basarak mı çıktım?
<laughs> Of of. İki bandaj şehit verdik bak yoluna.
Görünürde hiçbir şey yok.
Kanka daha demin şeyin biri sıkıyordu burada ya şey.
Ya bir şey kesiyorlardı onlar da. Galiba şunun içinde ortada aşağıda meydanda kesiyorlar. O ses de buraya gelir mi Neco saçmalama diyorsan.
Yok. Kanka bence daha yakında bir yerde kesiyor.
Onu bilmiyorum da.
Aha aha, burada burada. Yok, yanlış info.
Aynen kanka Wasp.
Hayır hayır, onun sağına biri koşuyor gibi gördüm de. Oğlum adam mıydı lan harbiden? Sanmıyorum ya, basıp görürdü onu.
Hadi gidelim. Bir yarak yok.
Oğlum kestikleri şeyi nerede kesiyorlardı lan acaba? Sanırım şunun için.
Bana da orada gibi geldi.
Abi şu karanlık yerlerden dışarı çıkınca kör oluyorsun oyunda. Bu kadar gerçekçi olmasına gerek var mı? Önüm gözükmüyor.
<laughs> Birader.
Gözlerim ağrıdı.
Yılın oyunu.
Hele demin Spaceport'ta ortadaki yerin karanlığından dışarı çıkınca var ya, flashbang yemişsin gibi.
Ha aynen.
Bembeyaz her yer.
Ananı sikeyim, atlamayın buradan.
Mine'ları geri al bakın.
Aa, bir şey sıktı sana.
Ben aldım. Aa, kim sıktı?
Şuradan bir yerden. Nerede lavuk?
Nerede?
Oğlum
Sıktı sıktı eminim.
sıktı değil mi?
Evet evet.
Toprağa bir şey geldi, ben de gördüm.
Evet evet. Yanlışlıkla ateş etmiş olamaz herhalde.
Olabilir kanka.
Anladım, adam mı var burada şimdi? Şunu öldürsek ya.
O ne lan? Ha, Harvester'ın oradalar.
Ya sanmıyorum ya. Biri daha yakında bir şey kesmiyor muydu? Bana mı öyle geliyor? Ama ne kesecek?
Ben valla şuralardan falan gibi geldi ama. Belki karşı çatıda da olabilir.
Şuna sıksanıza ya.
Oğlum biri sıkıyor bana kanka.
Ha, ampul buldum lan.
Pardon.
Simge mi? Sevilesi. Sevilesi simge.
<laughs>
Başka yok yok.
Oğlum biri sıkıyor bana beyler, alo.
Daha ne olsun ya? Ya of kanka.
Şunu vurak vurak oğlum, adam bize ateş ediyor.
Biraz.
Biz ona niye geri ateş etmiyoruz?
Nerede hani adam, göster. Ateş edeceğim ben.
İşte ben de bilmiyorum ki, dınk dınk mermi yanıma düşüyor üçtür.
Hack'tir hack.
Hacked by Anonymous.
Dedi tek
Hacked by Agun Zagun Gaming.
Hadi gidelim, yok.
gidecek.
Ava level dolanıyoruz yine ya. Ben gidiyorum.
Ampul aramaya geldik oğlum. Bulduk işte 2 tane 3 tane. Daha ne olsun.
İki ampul buldunuz mu lan? Birini bana verin.
Ben bir tane buldum ya.
Oo gidiyorum, duramıyorum ya. Hayır ya. <laughs> Ya. Ya. 20'a gidiyorum. Oy. Ya, üf. Kanka bandajım, boktan bandajı olan var mı beyler?
Yok kanka.
Nope.
Herkes mi zengin? <laughs> Bandajım son bir tane kaldı benim.
Boktan bandaj almayacaksan kardeşim Combat MK'yı alacaksın mavi ikinci.
Ya ben şeyde takılıyorum ya.
Bunları öğren artık.
Survivor'la takılıyorum. O iyi.
Ben de looting'le takılıyorum.
Basayım mı?
Loot attım yok ya. Nereye basıyorsun? Nereye gidiyorsun? AK Parti simgesi buldun diye mi gidiyorsun?
Başka yok ki tutacağımız bir yer. O yüzden burada.
Of, bir tane Fight Force'layalım bari ya. <laughs>
İyi olur, fark etmez.
Ne yapıyoruz anlamadım.
Olmaz mı? Sarmaz mı?
Hızlı git olur da hızlı hızlı girip çıkalım diye dedim ben.
Ne dedi duymadım. Ne dedi lan Ece anlamadım.
Bir tane fight force'lamayalım mı ya?
Olur olur uyar bana.
Bu da evet.
Birilerine salça olak. Aa, şurada bir şeyler olay.
Oğlum ikinci kez. Zımbırtı geliyor dikkat.
Ne oluyor oğlum?
Harvester, Harvester, Harvester var.
Harvester Harvester ya.
Kesiyorlar bu arada, yanıyor. Yanıyor Queen.
Ana Queen mi kesiyorlar?
Ananı sikim gördü.
Gördü. Oo kaç. Allah.
İşte ben buna ölüm derim.
<laughs> Ben de öyle biliyorum kanka ya.
Koş koş hızlı hızlı gel.
Tam diye farkı bak. Dalga mı geçiyorsun abi?
<laughs>
Sikti belanı oha.
Oradan.
Kanka Harvester'ın bir canı var bu arada, yanıyor. Gidelim mi lan oraya? Ne dediniz?
Aa, ben şahsen bunu yapanlara gitmeye karşıyım
Bana uygun ya.
İki kişi öldü.
ama siz okeyseniz giderim.
Gel gidelim.
Kesemedilerse lootlarız.
Yardım edek bebelere.
<laughs> Ona niye salça oldular ki abi?
Kesiyorlar kanka, yanıyor. Bak. Şey çıkıyor, duman. Kesmeye çalışıyorlar büyük ihtimal.
Rezlemiştir arkadaşlar onu ya.
Vallahi bilemem. Aa bir daha yattı.
Üçüncüyü de indirdi.
Tamam rezleyememiş galiba.
Galiba full nakladı orayı ya.
Ay bu ne?
Aha deniyorlar hala.
Ya kanka help help.
Bak bir şeyler patlayı.
Help.
Oo, bir kill daha.
Aa bir daha yattı. Oğlum 4 fişek var orada.
Help help. İki takım iki takım. Şu şeyi vurabilecek heavy ammo var mı?
Sana mı sıktı lan bir? Oo!
Guys.
Nereye sıktı lan Barkın'ı? Önünde birine yok etti ha.
Bakalım mı? Geliyorsunuz mu?
Geliyoruz da.
Kanka şu Hornet'i vurursanız geleceğim. Lütfen Hornet'i vurur musunuz?
Bunlar nasıl istekler Orçun ya? Adamlar Queen. Alo?
Ama.
İnternet gitti benim herhalde. Alo? Alo?
Ha, alo.
Alo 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 alo, İnternet gidiyor benim galiba. Alo alo alo.
Yo. Geliyor oğlum, sesin gitmiyor.
Kanka bana bir help var mı lütfen?
Ne istiyorsun abi sen?
Şunları kanka robotları. Robot oluyor.
Yanıyor lan Queen.
Yansın. Lootlayamayacaklar ki kesseler.
Çalmadık mı loot'u?
Bura Queen çalma işi mi ya?
Ben karşıyım ama.
Gelsenize benimle.
Olur olur. Bura Queen çalma işi ya.
İyi oğlum, olay bu.
Lootlarlarken Queen çalma işi.
Kanka bilmiyorum ya, ben bu şey kesenlere griflemeyi sevmiyorum.
Tamam, en namuslu insan sensin hadi.
Yok oğlum, namuslukla alakası yok. Hoş değil ya.
Aha yattı bir daha.
Bunlar kime yatıyor peki? Ben onu anlamadım.
Ha çatışıyorlar.
Queen'e yatıyor. Queen'e ne oluyor kanka?
Ben flankliyorum.
Queen öldü mü?
Hayır Queen burada da.
Yo.
Yo. Oo, havai fişenkler patlayı.
Altıncı fişek bu.
Ve Queen kimle fight atıyor peki?
Bilmem.
Ne bu Queen'i kamplayanlar mı birbirlerini öldürüyor?
Sıkıyorlar bir yerde.
Queen'i kesenler öyle takılıyor değil mi orada?
Biri ölmüş burada. Hemen bir mermi almam lazım.
Varsa medium ben de alırım.
Medium yok, şey var. Küçük.
Okey.
Şu ön tarafı bir oynasak vursak onları. Aa, biri daha yattı oğlum.
İşin kötü yanı shotgun var bende ya.
Kestiler gibi.
Hayır hayır yattı biri daha.
Bir ölü daha var burada.
Gelseniz önlere. Ha şey zımbırtı geliyor dikkat.
Zımbırtı zımbırtı. Aa, Queen'i kestiler bu arada.
Bana geliyor bir tane, onu vurun ne olur vurun.
Ya.
Adam.
İşaretle.
Şurada. Gel gel, ben de gel. Geliyorsunuz mu?
Geliyorum geliyorum, arkandayım. Vurdu mu o?
Bilmiyorum.
Aa, üstüm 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 üstüm.
2 HS 7 öldü.
Yattı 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 yattı. Ya shut up ya.
Vaziyet ne? Var mı arkası?
Shut fuck up.
Queen bir can lan, keselim Queen'i.
Bekle bekle keseriz.
Kanka, neyle keseceğiz? Mermisi bilmem nesi var mı onun?
Kanka ben şu arkadaki kutulara gidip cam bakmam gerekiyor ya.
Wolfpack var. Wolfpack atayım mı?
At at.
Bekle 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 şu şeyine bakalım. Burada launcher var.
Hala biri sıkıyor sanki Queen'e.
Şey burada.
Ben Wolf atıyorum.
Beyler. Biri Queen'e sıkıyor sanki hala.
Bekle. Hullcracker var. Hullcracker var. Ha, Wolfpack bende de var.
Attım.
Ne oldu? Aa, şeyin içindeler, görev yapıyorlar.
Ha.
Kanka beklesenize bırakalım kessinler loot'a çökelim. Niye uğraşıyorsun?
Kestik kestik Queen'i. Wolf attım, patladı.
Öldü mü Queen?
Oğlum öldü. Bak.
Okey.
Queen öldü.
Adamlar nerede?
Bence görev yapıyorlar zımbırtının içinde.
Ben şey bakıyorum kanka ya. Cam bakıyorum. Canım yok.
Şşş, bir dakika ses.
Ha, Hullcracker bir tane daha buldum.
Hazır mısın? Göreve gidiyorum.
İçinde mi? İçinde mi?
Göreve gidiyorum. Hazır mısın?
Beklesenize bekle bekle bekle.
Hazır mısın?
Bekle bekle.
Şşş, hazır mısın? Şşş, seninki peki.
Bu ne arka?
Ne oluyor lan?
Bana bak.
Bilmiyorum, patlayacak herhalde ya.
Ses.
Ne olacak? Uçuş mu? Uçuşa mı geçiyor abi? Gidiyoruz mu?
Ha HP de buldum.
Kalkış mı abi? Nereye gidiyor abi?
Jüpiter buldum.
Ne oluyor? Patlıyor mu? Elon Musk ne, kim bu?
Wolfpack buldum.
Ne?
Beyler.
Boğuldu amına koyayım.
Kanka galiba loot çıktı bayağı ya. Allah, benim pinkler akıyor.
Jüpiter ne?
Alo, ses deneme 1 2 ses. Ses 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 verin. Duyuyorsan ses ver.
Tek.
Alo. Alo.
Ya kanka internetim var, gitmiyor gitmiyor.
Gidiyor gidiyor.
Duyuyoruz seni.
Yardım edin.
Sen mi sıktın?
Evet, yardım et.
Beyler ben Queen'e gidiyorum lootlamaya, gelen gelsin.
Ya Queen'e mi gideceğiz?
Kanka adam var mı yok mu?
Bunun içindeler bence. Bunun içine bakmamız lazım.
Ya hayır, yandı yandı, içi yandı, orada değiller. Çıkan olmadı.
Emin misin?
Gel, evet eminim.
Kanka lootlasana.
Tamam. Vallahi ne oluyor? Bir şeyler oluyor ya. Ya Rab.
Adam sıkıyor, adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Kanka dur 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 dur, chill'le.
O nereden sıkıyor? Beyler ikiniz de inmeseniz de bir kişi lootlasın, adamlar var.
Onunu sikeyim.
Ne oldu yine? Analara ne oluyor?
Guys.
Vallahi anaları ben de şu an
Alo. Alo.
Kanka.
hissettim. Dur kanka dur.
Adamlar var. Biriniz lootlasın, biriniz gelsin.
Analarla ilgili bir şeyler oluyor.
Sikeyim adamı kanka, gel.
Dur.
Oğlum öleceğiz burada, öleceğiz.
Aa, öldüm amına koyayım.
Nerede?
Bende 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 bende.
7-1. Low bayağı low o. O bayağı low, o bayağı low.
Bende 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 tuvalette pusuyor pusuyor pusuyor.
Jüpiter yedi.
Yanında koş koş koş. Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Bekle. Shield'dayım.
Yok ettim.
Yanında Neco, yanında.
Ah buradaymış ya.
Shield'ım.
Önümdeymiş direkt.
Kanka önümüzde,
Nerede?
Kanka burada burada.
işaretle işaretle.
Arkadaşını indirdim. Hemen arabanın arkasında.
Arabada bek. Beni kaldırabilecek misin? Smoke at.
Arabaya bomba atabilecek mi?
Bekle.
Sana bomba atacak. Recharge oldu.
Kanka.
Üstüne yürüyor. Sağdan üstüne yürüyor.
Bende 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 bende.
Sağdan üstüne yürüyor.
Arkaya gitti, arkaya gitti.
Tam burada.
Gel gel kaldır, çabuk kaldır. Gel kaldır beni.
Bekle kanka.
Arkadaşını kaldırıyor. Arkadaşını kaldırıyor burada. Burada arkadaşını kaldırıyor burada.
Tamam.
Kaldırdı. Beni vuruyorlar.
Bir canım. Neco, Neco gel bana, Neco bana gel.
Gelemem ki. Öleceğim ben. Arabanın arkasına gelen bilen kaldırır. Arabanın arkasına gelebilirsen dokunursun. Çabuk gelmen lazım.
Koşamıyorum ki.
Koş koş, ben tutuyorum.
Aynen tutuyorsun kanka.
Öldü oğlum, nasıl koşayım?
Geriye kaçıyor.
Bekle. Beni bekle, beni bekle.
Biri arabanın arkası. Biri şurada arabanın arkası. Beni görmüyorsun kanka oradan, saçmalama. Bana backup lazım.